Merhaba. Bugün sizlerle banyo ve tuvaletlerde sıkça kullanılan bir ürün olan bide hakkında bilgi vereceğim. Bide aslında temizlik musluğu olarak da adlandırılır ve taharetlenmek amacıyla kullanılır. Geleneksel olarak bazı kültürlerde tuvalet kağıdı yerine kullanılır. Bide, klozetin yanına veya yerine monte edilir. Su akışını kontrol eden bir musluğu ve genellikle ayarlanabilir bir fıskiyesi vardır. Fıskiye, kullanıcının temizlik işlemini yapmasına yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Bide kullanımı, bazı insanlar için ilk başta yabancı gelebilir ancak dünyanın birçok yerinde yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Ayrıca bazı sağlık problemleri olan insanlar için de oldukça yararlı olabilir. Bide çeşitleri, elektronik ve mekanik olmak üzere ikiye ayrılır. Elektronik bide modelleri, su sıcaklığı ve basıncını kontrol edebilen bir kontrol paneline sahiptir. Ayrıca bazı modellerde kuru hava üfleyen bir kurutma özelliği de bulunur. Mekanik bide modelleri ise su basıncını elle ayarlamanız gereken daha basit bir tasarıma sahiptir. Ancak yine de oldukça işlevsel ve pratiktir. Bide, hijyenik bir temizlik sağladığından özellikle kadınlar arasında popülerdir. Ayrıca dünya genelinde birçok insan tarafından tercih edilen bir hijyen ürünüdür. Eğer siz de bide kullanımı hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın.